Kesin Bilgi kanalından herkese merhaba. Bir eğitim videosuyla da beraberiz arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlerle beraber Instagram'dan nasıl para kazanılır bunu inceleyeceğiz. Birkaç seri halinde yapacağım. İlk seride içerik bulmayı göreceğiz. Ama önce para kazanmak için sayfanızın bir konsepti olması lazım ve bu konseptle ilgili reklamlar almanız lazım. Mesela kadın ürünleri tanıtan bir sayfaysanız eğer kadın ürünleri satan platformlardan reklam alabilirsiniz. Bu sayede de sayfanızı çok çabuk geliştirebilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl içerik bulunur bu bölümde bunları anlatacaktım ve bulduğunuz içerikleri nasıl indirebilirsiniz bunu göstereceğim. Bunu göstermemin amacı yakın zamanda Play Store'da bakarsanız arkadaşlar Instagram video indir yazarsanız çıkan uygulamaları görüyorsunuz. Hepsi çöp oldu. Instagram'ın algoritması değişti çünkü. Ama ben sizin için bir siteye rastladım ve şimdi sizlere onu göstereceğim. Bu sitede I G T V videolarından tutun da her türlü videoyu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Reels olsun, gönderi olsun, Instagram videosu olsun, hikaye olsun, her aklınıza gelen her şeyi indirebiliyorsunuz. Şimdi size sitemizi tanıtacağım arkadaşlar. Sitemizin adresi gördüğünüz gibi indirben nokta com. Burada herhangi bir video veya gönderi, story linki yapıştırarak indirmeyi sağlayabiliyorsunuz. Şimdi linkleri nasıl kopyalayacağınızı ben size teker teker göstereceğim. Instagram'da kesin bilgi sayfasına geldik. Telif olmasın diye de sesi kısıyorum. Beni buradan da takip edebilirsiniz. Kesin Bilgi Official. Takip eden arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar ana sayfaya gidiyoruz ve burada herhangi bir gönderi var. Mesela kitapçı dükkanının gönderisi için üstüne tıklıyorum, kopyala diyorum ve siteye geri dönüyorum arkadaşlar. Siteye geri döndüğümde buraya linki yapıştırıyorum ve indir diyorum. Bekliyorum ve iki fotoğrafı da gösteriyor. Buna indire basıyorum, iniyor. Buna da indire basıyorum. Sırasıyla iki indirme işlemi tamamlandı diyor. Galerimize gidelim, kayıt oldukları yeri göstereyim ben size. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi en son gönderileri buraya kaydetmiş. Bir tanesi video, bir tanesi resim. Şimdi sizlere Reels videosu indirmeyi göstereceğim. Reels'lere erişimim bu şekilde olduğu için buraya tıklıyorum. Reels'lerin herhangi birine geliyorum. Sağ alttan üç noktaya tıklıyorum. Ve burada bağlantıyı kopyala diyorum. Bağlantı kopyalandı ve siteye geri dönüyorum. Siteye geri döndüğümde bağlantıyı yapıştırıyorum ve indir diyorum. Gördüğünüz gibi Reels buraya geldi ve indiriyor. Şimdi arkadaşlar size Instagram üzerinden I G T V videosu indirmeyi göstereceğim. Bunun için Instagram'ın kendi profiline gidelim.
Buraya tıklayalım. Herhangi bir I G T V videosunu seçelim. Şu en baştaki olabilir. Şu üç noktaya tıklayalım. Bağlantıyı kopyalayalım arkadaşlar. Daha sonradan dönelim ve sitemize gidelim. Buraya linki yapıştıralım ve indir diyelim. Gördüğünüz gibi Instagram'da video, post, I G T V ve Reels videolarını indirdik. Hikayede kısa süreli bir sıkıntı olduğunu söyledi sitenin sahibi arkadaş. Onu da düzeltince hikayede indirebileceksiniz. Bu şekilde topladığınız donelerle beraber gördüğünüz gibi paylaşım yapacak postlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir özellik. Bunu faydalı olarak kullanmanızı size tavsiye ederim. Eğer bu çekim tarzı hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.